Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuyla daha karşınızdayız. Bu airdrop videomuzda minimum iki yüz elli Türk lirası ve diğer etkinliklerden de toplamda bin iki yüz elli T L minimum kazanabileceksiniz arkadaşlar. Airdrop videomuz gerçekten güzel bir borsanın etkinliği. CoinTR'nin Arda Güler kampanyası arkadaşlar. Etkinliğin adı Arda Güler. Bu etkinliğin ismini de bu şekilde vermişler ve bu etkinlikten minimum bin iki yüz elli T L kazanabileceksiniz. Etkinliğe hemen geçeceğim arkadaşlar ama ondan önce de YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz CoinTR'nin Arda Güler kampanyası olacak ve bu etkinlik bugün başlamış olup bu ayın otuzuna kadar devam edecek. Yani önümüzde bir yirmi sekiz günlük bir süreç mevcut arkadaşlar. Bu etkinlikte dediğim gibi arkadaşlar iki yüz elli T L kayıt olduğunuzda direkt anında kazanacaksınız ve günlük görev var. Gün, bu günlük görevde de toplamda üç gün üst üste bin T L'lik, bakın dolar değil, bin Türk lirası işlemi yaparsanız da her gün iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli kazanacaksınız. Toplamda arkadaşlar bu iki etkinlikten bin lira kazanabileceksiniz. Bir de uygulama içerisinde fırsata tıkla diye bir etkinlik mevcut. O etkinlikte de arkadaşlar yirmi kere üst üste tıkladığınız zaman, e, orada da iki, e, yüz doksan yedi lira, iki yüz lira yakın bir para veriyor. bin iki yüz T L, bin iki yüz elli T L'ye yakın bir ödül kazanacaksınız. Şimdi öncelikle ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Sizlere bırakacağım linkten kayıt olmanız gerekiyor. Bunlar özel linklerdir. Bu etkinliklere bu linklerle kayıt olmazsanız arkadaşlar bu ödüllerden faydalanamıyorsunuz. Bunu önceden sizlere belirteyim. Öncelikle oturum aç kaydol butonuna tıklayacaksınız. Kayıt ekranında arkadaşlar öncelikle e-postanızı gireceksiniz, parolanızı gireceksiniz ve kayıt işlemlerini tamamlayacaksınız. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra arkadaşlar şimdi kayıt ol butonuna burada tıklamanız gerekiyor. Tıklamazsanız etkinliğe katılamıyorsunuz. Şimdi kayıt ola tıkladıktan sonra arkadaşlar profilinize geleceksiniz ve profilinize geldikten sonra kimlik doğrulama butonuna tıklayacaksınız ve kimliğinizi onaylayacaksınız. Kimliğinizi onayladıktan sonra arkadaşlar burada kimlik doğrulamayı tamamladığınız için iki yüz elli T L direkt anında ödülünüzü kazanacaksınız. Ek olarak burada üç gün üst üste bin Türk liralık hacim yaparsanız eğer buradan da arkadaşlar toplamda yedi yüz elli T L daha kazanacaksınız ve toplamda burada bin liralık bir ödül, ödül alacaksınız. Yani burada alacağınız ödül minimum bin Türk lirası olacak. Ek olarak arkadaşlar burada, e, hacim yapmak isterseniz, yani eğer hacim yapıyorsanız spotta, ama bakın burada E, vadeli hacmi yok. Spotta hacim yapıyorsanız da buradaki ödüllerden de faydalanabilirsiniz. Buradaki ödüller de nakit ödüller olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama biz genellikle buradaki etkinliğe bakıyoruz. Buradaki etkinlikte çünkü gidecek olan fee maksimum üç hacim bin liralık al satta, yani üç kere yapacağınız bu üç günlük üç hacim toplamda beş lira on liralık bir e, fee gider. Başka da fee gitmez. Yani kazanacağınız ödül dokuz yüz doksan beş lira gibi bir şey olacak minimum. Peki ödüller ne zaman gelecek arkadaşlar? Onları hemen söyleyeyim. Bu etkinlik iki Haziran sekiz Haziran periyodunda olacağı için mesela siz iki Haziran veya sekiz Haziran arasında üç günlük, e, bin liralık işlem hacmini yaparsanız, yani mesela iki Haziran'da bin T L attınız, hacminizi yaptınız. üç Haziran'da bin T L'lik hacminizi yaptınız. dört Haziran'da bin T L'lik hacminizi yaptınız. Bu hacmi yaptıktan sonra arkadaşlar sekiz Haziran'dan sonraki bir hafta içerisinde sizlere ödül tanımlanacak. dokuz Haziran'da başlarsanız on beş Haziran'dan sonraki bir hafta içerisinde tanımlanacak ödüller.
Ve bu şekilde devam edecek. Dediğim gibi bu etkinlik yirmi sekiz gün boyunca sürecek. Zaten detaylarını ve ödüller geldiği zaman ödeme kanıtlarını Telegram grubumuzda da bahsedeceğim arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç video daha çekebilirim. Bunu da Telegram kanalımızda sizlere paylaşacağım arkadaşlar ek olarak ve burada da Hayat Finans'ın iki yüz elli T L ödül kazanabileceğiniz bir etkinliği var. Direkt anında bu etkinliğe de katılabilirsiniz. Hayat Finans çekilebilir iki yüz elli T L e, kodla kayıt olduğunuzda arkadaşlar e, bir banka gibi Hayat Finans'ta bu bankaya kayıt olduğunuz zaman iki yüz elli T L çekilebilir ödül alıyorsunuz. Davet ettiğiniz her kullanıcıdan da iki yüz elli T L alacaksınız. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.